Evening for us. Very good 3 points, and now we need to recover and to prepare the next home game.
Bu akşamki sonuçtan dolayı çok mutluyuz. Hak ettiğimiz bir 3 puanı aldık. İstediğimiz gibi, planladığımız gibi güçlü başladık maça. Fırsatlar bulduk. Direkten dönen toplarımız da var. Ama sonrasında tabii gol attık ve devreye hatta 2-0 önde girdik. İkinci yarıda aynı şekilde devam etmemiz gerektiğini konuştuk. Birbirimize bunu söyledik ve üçüncü golü de bulduk bunun üstüne. Şu an bu noktada futbolcularımızın kafasında geçen sene oynanan Adana Demir maçını daha iyi anlayabiliyorum. 3-0'dan 3-3'e gelen maçı daha net anlayabiliyorum. Geçen hafta da aynısını yaşadık. Orada her ne kadar 10 kişi kalmış olsak da aynı senaryo geçen hafta gerçekleşti. Bugün de 3-0'dan sonra 3-1 oldu ama 10-15 dakika biraz geride oynadık. Dik durduk. İkinci golü yemedik. Bu konu çok önemliydi. Sonrasında zaten dördüncü golü attık. Çok önemli bir 3 puan aldık bugün. Dinleneceğiz ve bir sonraki iç saha maçımıza tekrar odaklanacağız ve çalışacağız. Geçen hafta da aslında buna cevap verdim. Perde arkasında çalışmalarımız devam ediyor. Çalışıyoruz. Hala da çalışmalarımız devam ediyor. Bugün 4-1 kazandık. Olumlu olan yönü bu bugünün. Bu konu hakkında konuşalım. İlk sorunuza önce cevap vereyim. Eleştiriler olacak, oluyor da hali hazırda. Önemli olan saha içi tabii ki, bu konular değil. Galibiyet bugün bizim için önemliydi. Ama lig çok uzun bir maraton. Maç maç bakacağız. Tek tek bütün maçları alacağız. İsimler hakkında yorum yapmıyorum tabii ki. Bu konu hakkında çalışıyoruz. Ceyhun Bey gerçekten bu konu hakkında çok yoğun çalışıyor. Her gün temas ediyoruz. Kadromuzu nasıl daha iyi hale getirebiliriz, nasıl daha geliştirebiliriz, kadro derinliğimizi nasıl daha da fazla yapabiliriz diye bir şeyler netleştiğinde mutlaka haberimiz olur. Zaten sen de takip ediyorsun en yakından. En önemli konu oynadığımız oyun, maçın geneli. Cenk bizim için çok önemli bir futbolcu. Sezon uzun. Takımın ona ihtiyacı olduğu anlarda da hazır olacaktır. Henüz daha 3. maçımızı oynuyoruz. Çok fazla maç var. Oynayacak ve goller atacak. Bu noktada sabır göstermemiz gerekiyor. Türkçe anlamıyorum. O yüzden de anlayamadım Türk tezahüratı. Değişiklikler konusunda karar benim. Bir değişiklik yaparken %100 emin olmayı isterim. O dengeyi daha bozmadan daha dengeli olmasını isterim. O yüzden %100 emin olmak isterim değişikliklerde.